Hepinize cumartesi gününden selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz hazırlandık. Azra ile pazara gideceğiz. Bugün cumartesi pazarı kuruluyor. Rıza'yı bekliyorum gelmek üzere. Birazdan gelirim demişti çünkü. Hem ona giyim pazarından böyle evde giymeye bir şeyler bakacağız. Penye elbise tarzı, ne bileyim işte şorttur, tişörttür falan. Genelde o tarz giyiyor. Evin içinde en rahat şeyleri giyiyor. Ona birkaç parça günlük giymeye bir şeyler bakacağım. Oradan yiyecek pazarına gideriz. Hiç yemekliğim kalmadı. Domates salatalığım da bitti. Bir de buzluğa koymak için kırmızı biber almak istiyorum bugün, bakalım 2-3 kilo kadar. Geçen sene 3 paket koymuştum temizleyip, iyi olmuştu böyle sotelerde falan güzel oluyor. Barbunya'da fiyatına bakarım. 3 paket koydum. Bugün de yine alabilirsem bir 2-3 kilo alırım. Biraz daha koyarım. En son barbunyalar bitmeye yakın, fiyatı daha da düşünce toplu alıp artık buzluğa koyacağım. Geçen de söylemiştim. Böyle bir pazar gezmesi videosu başlatayım dedim. Saat 5'e geliyor. Pazarları seviyorsunuz. Bir sürü de yorum geliyor. Özellikle yurt dışındaki takipçilerden. Ben de bol bol çekerim size bakalım. Ana kız pazar gezmesi yapıp gelelim. Rıza'cığım bizi pazara kadar bırakacak. Onlar eve döner sonra. Azra bindir kardeşini oradan. Saat 5'i geçtiği için Rıza ben size 2 dakika bırakayım dedi. Çünkü dolmuş falan beklesek bayağı geçe kalacaktık.
Ben
Pazarı dolaşacağız ya.
eskiden mi? Evet.
<laughs> Bak senin iş yerini hatırladı, gördün.
Terminalde evet. Evet.
Hafızaya bak onda.
Evet, eskiden orada çalışıyordum otogarda.
<laughs> Ay Duru alemsin ya.
Evet, aferin sana Duru. Ama sen yoktun o zaman. Azize ablam vardı.
<laughs>
Sen yok.
Hadi güle güle. <laughs> Onları gönderdik. Azra gel kızım. Biz önce giyim pazarına gideceğiz. Şu karşıya geçelim gel. Gel gel, araba yok gel.
Bu trenle bu geçemedim.
Tren sesi. Onlar şuradan gittiler ya. Şu yukarıdan başlayalım Azra. Önce tayt bakalım sana. Kısa taytlar var ya, penye. Onlar çok rahat oluyor. Elbise bulabilirsek. Şöyle bol pantolon istiyorum ben de ama. Bunlar da renkleri kötü ya. Şurada ne var? 15 lira. Burada da elbiseler var. Duru'ya göre burası ama. Bakalım. Şu nasıl? Güzel de küçük bu. Bunun 5-6 diyor ama küçük gibi geldi bana.
Aa bak şu da güzel. Değil mi penye? Bak çok güzel. Şunu tut elinde. Bunu kaybetme. Şu nasılmış?
Bir tane elbise yeter bence ya.
Hı? Yok, hangisini alsam diye bakıyorum. Bak böyle kelebekli de var. Bu nasıl?
Aslında bu da güzelmiş. Kurdeleli.
Elbiseler güzelmiş aynen. Şu sarı o tişörtmüş Azra. Şu büyük ama değil mi?
Anne
Hangisi? Moru seviyorsun sen Azra. Bakarız şimdi. Ay ben yine şu donların olduğu yere gidiyorum. Şöyle iki tane evde giymeye şort aldık Azra'ya. Kendime de bakıyorum. Penyeleri çok güzel bakın. Şöyle göstereyim. O kadar rahat oluyor ki bunlar. Bakın. Sarı da çok güzelmiş. Tam böyle evde giymeye.
Bilmiyorum.
Ne kızım? Bu XL'ymiş.
Hayır 10 lira.
Şu mavi nasıl?
Kaç beden? Onun büyüğü de var.
O nasıl?
Aa bu çok güzel anne. Bana bundan alsana.
O hangi beden ama? 2XL Azra.
10 lira yarım.
2 eksi anne.
Sana çok büyük anneciğim.
Yok mu bu şeyi?
Bak şu nasıl?
Şortlar, kapriler 10 liraya.
Anne bunun X.
Bunların malı çok güzelmiş ya.
Bak taytlar da var 10 lira bakın. Lipton taytlar.
Anne.
He kızım.
Tayt da 10 lira.
Bakıyorum dur.
X'lisi varsa alsana bana.
Gel bakalım. Şunlar nasıl? Çok desenli ya. Sadesi de var bak turuncu. Aa, çok güzel. Kendime bol pantolon. Turuncusu, kiremit rengi de çok güzel. Ne kadar bunlar? 35. Azra bak burada da pijama takımları var. Bugün Azra'ya çalışıyoruz. Aldık bir şeyler. Şunlar falan ne güzel Azra. Gel bak. 15'miş. Elbiseler nasıl? Biraz anne modeli bunlar ama. <laughs> Aynen anne modeli biraz bunlar. Ama evde giymeye çok güzel. Bakın pantolonlar falan. Azra gezmediğimiz nere kaldı? Şu ortaya bakmadık. Gel bakalım.
Buralar kral kaldı.
Şu orta taraf kaldı. Sıcaktan maskelerimizin artık şaftı kaydı. Biz giyim pazarından çıktık. Artık yiyecek pazarına doğru gidiyoruz. Gene böyle bir şeyler bulmaya çalıştık bakalım.
Gel bakalım. Buralar boşalmış Azra. Köylü pazar toplanıyor haliyle, bir şey kalmamış. Salatalıklar. Şuradan alırız dönüşte bakalım. Kırmızı biber alalım. 3,5. 2 kilo alalım. Biz artık eve gidiyoruz. Dolmuşa bindik. Bakın Zonguldak'ın trenleri eksik olmaz, kömür trenleri. Biz pazardan geldik. Vallahi yorulmuşuz Azra'yla, bayağı bir dolandık çünkü saat 7'yi geçti. Önce şöyle yiyecek pazarından aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir demet maydanoz aldım. Yine böyle tabii ki köylü biberi, sivri biber. Salatalık çok güzeldi. Kendim seçtim böyle çıtır salatalık. 2 kilo salatalık aldım. 2 kilo kapya biber aldım. Bunları buzluğa koyacağım. İçlerini temizleyip birazdan hepsini suya basayım. İçlerini çıkartıyorum. Uzun uzun kesip buzluğa koyuyorum arkadaşlar. 20 liralık barbunya aldım. Bunları da ayıklayacağım. Akşam otururken ayıklarım. Kilosu 7,5 liraydı. Dedim 20 liralık alayım en iyisi. Bir dahaki indiğimde de artık daha fazla alırım. Patlıcan aldım. Karnıyarık yaparım bu hafta. Şöyle erik domatesi aldım. Yine 2 kilo kadar aldım. Evde de çünkü benim birazcık var böyle. Bir de dolma biber seçtim. Yine böyle köylü pazarından küçük küçük arkadaşlar. Bunlar çok lezzetli oluyor bakın. Böyle pazardan ne almamışım? Aslında kabak alacaktım. Kabağı unutmuşum. Bir de toplanıyordu. Artık ne alacağımı da şaşırdım ama olsun bakalım. Yine buralardan da alırız. Meyve de almadım. Evde kavunum var, muzum var. Üzümü de artık manavdan alırım kavun bittiği zaman. Burada da Azra ile aldıklarımız var. Valla pazar toplanmadığı kadar böyle bulabildiğimiz şeyleri bulduk yani. Aslında daha geniş zamanda daha geniş bakılabilir. Aralardan böyle güzel parçalar çıkıyor. Mesela şunları 10 liradan aldık, gördünüz. Azra'ya aldım iki tanesini, atletlerle böyle yatarken evin içinde de giyebilir diye. Kumaşları gerçekten çok güzel. 10 liraya da bence iyiydi. Şunu da kendime aldım. Hemen böyle atletlerle yine yatarken falan giymeye. Sonra Azra böyle bir tişört beğendi. Kısa tişört. Bu 20 liraydı. Bu 25 liraydı. Bu da salaş bir tişört arkadaşlar. Small beden aldık ona, taytların üstüne giyer diye.
İki tane böyle tayt aldık. Biliyorsunuz bu sene bu kısa taytlar, biker taytlar moda. Diz üstünde kalıyor. Bu 25 liraydı. Şu penye olan 20 liraydı. Ben penye de hani en azından tişörtlerin altında rahat olur diye düşündüm. Kendime bir de 30 liraya etek aldım bakın. Uzun bir etek. Beyaz askılı body ile falan giyerim dedim ya da beyaz tişörtlerle. Standart bedenmiş. Şuraları şöyle fırfırlı. Üstümde nasıl duracak bakalım. <laughs> En kötü dedim mahalle arasında giyerim yani dışarıda giyemesem bile ama çok hoşuma gitti. Renkleri vardı. Ben böyle sarı tercih ettim. Dediğim gibi şurası 30 lira tuttu. 20, 25 lira. 70 lira mı oldu? 80 lira şu taraf. Taytlar da 25, 20, etek 30. Orada da 100'den fazla harcamışız giyim pazarında. Böyle Azra şimdi deneyecek bunları. Ben taytla şu tişörtü falan merak ediyorum nasıl duruyor diye. Denedikten sonra da gösteririm. Bakın Azra'nın taytıyla tişörtü böyle oldu. Bu tişörtlerin zaten modeli böyle oluyor biliyorsunuz. Salaş giyiliyor. S beden aldık. Biker taytını göster Azra.
Kolları çok şey.
Taytını ben çünkü çok beğendim. Kumaşı çok güzel. Az kaldır kızım. Bakın böyle toplayan bir kumaş. Sporcu taytı diye geçiyor. Üstüne böyle bol tişörtlerle çok güzel oluyor. Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Beğendin değil mi? Şimdi diğerlerini giy istersen, lacivertle o beyaz tişörtü.
Tamam, onu da giyeyim.
Spor ayakkabıyla çok güzel olacak.
Spor ayakkabı burada değil mi?
Aynen. Onları da yıkadım. Azra sporlarını da giymek istedi. Çok hoşuna gitti bu kombin. Bu arada sporları makinede yıkamıştım. Henüz dışarıda giymedi. Vallahi Azra tam sporcu bir genç kız oldun.
Güzel oldu.
Beğendin değil mi? Bu sene hep böyle giyiyor. Yani ben hep çarşıda gördüm, genç kızlar hep böyle giyiyorlar artık. Şimdi diğerlerini dene, merak ettim hadi.
Lacivert. Lacivertli mor, mor pembe giyeyim.
Hadi dene bakalım. Ben eteği denemeden durur muyum? Vallahi evlerde giyerim ben bunu. Çok güzel oldu. Dışarıda da giyilir böyle mahalle arasında. Askılı tişörtlerle şöyle. Çok hoşuma gitti. Salaş. Standart bedenmiş zaten. 30 liraydı fiyatı. Böyle etek ilk kez aldım yalnız. Ama rahat oluyor. Annemlerde giyiyorum biliyorsunuz. En azından dedim bir tane evde bulunsun. Şöyle kısa atletlerle giyebilirim diye düşündüm. Hoşuma gitti bu da. O Azra, bunlar da çok güzel oldu.
Evet, bu da oldu. Ben bunu çok beğendim.
O penye olan tayt ama orasını niye uzattın kızım?
Neresi?
Heh, düzelt o diz kısmını düzelt. Taytın. Heh. Ha, bu ayakkabılarında lila var ya, tişörtle uydu bak. Yarın bunları giyersin yarın ablana giderken.
Ben diğerlerini giymek istiyorum.
Diğerlerini mi giymek istiyorsun? Taytın kumaşı çok güzelmiş yalnız.
Anne.
Aynen.
Ben de yani oy.
Güle güle giy.
Hemen yemeğimizi yedik. Vallahi o kadar acıkmışım ki. Gözüm açıldı yemek yedikten sonra. Bulaşıklarımı hallettim. Makineye doldurdum. Onları elde yıkadım. Şimdi bunları bir yıkayayım. İçlerini temizleyip dolaba kaldıracağım. Zaten 2-3 paket koysam yeter. Sadece sotelerde kullanıyorum. İşte tavuk sotede, et sotede, patates yemeğine falan güzel oluyor. Azra koltukta bayıldı. Yoruldu. Hem bugün benimle gezmek istedi. Hem de dedim sana bir şeyler bakalım. Yazın sıcakta kot giyilmiyor arkadaşlar. Ne kadar rahat şeyler varsa onları giyiyoruz vallahi. Kırmızı biberin kilosu 3,5 liraydı bu arada. Ben 2 kilo aldım. Güzelmiş ama büyük büyük aldım ki bunları böyle uzun uzun keseceğim.
Anne.
Efendim kızım.
Ay içine biber koyuyor.
Duru'yu uyuttuktan sonra da barbunyaları temizlemem lazım.
Anne, beni unut babamı temizle.
Evet, seni uyutayım. Ondan sonra barbunyaları temiz. Barbunyaları konuşamadım. Barbunyayı temizleyeyim.
Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Şöyle ortalarını alıyorum. Bunları tekrar yıkayacağım.
Kapya biberleri temizledim arkadaşlar valla. Bir tek barbunya kaldı. Onu ya akşam Duru uyuduktan sonra ya da yarın yaparım. Buzdolabı poşetim bitti çünkü. Böyle 5 paket çıktı. Bana fazlasıyla yeter. Geçen sene 3 paket koymuştum. Fazlasıyla yetti yani. 2 kilodan bu kadar çıktı gördüğünüz gibi. Böyle çok pratik oluyor. Hemen şu ağzını açıp alıyorum oradan 2-3 tane yemeği kullanıyorum. Tekrar ağzını kapatıp buzluğa kaldırıyorum. Sizlere de fikir olsun, mutlaka biliyorsunuzdur ama belki bilmeyenler vardır. Ben şimdi Duru'yu uyutmaya gidiyorum. Saati 11.30 yaptık. Biraz koltuğa uzandım. Biraz balkonda oturdum. Hafif böyle eser gibi oldu. Bir ara yağmur yağdı ama şu anda yine evin içi yanıyor arkadaşlar. Biraz daha balkona gideceğim. Ondan sonra da artık yatarım diye düşünüyorum. Hepinize şimdiden keyifli pazarlar diliyorum. Kısmetse görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.